Türk Edebiyatı'nın belki de en gizemli, en çok konuşulan şiirlerinden birinin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Evet, Sezai Karakoç'un o ölümsüz eseri Mona Rosa'dan bahsediyorum. Gelin bu büyülü dünyanın kapılarını birlikte aralayalım.
İşte o mısra, şiirin adeta imzası. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Daha ilk anda, duyduğunuz ilk saniyede sizi alıp bambaşka bir dünyaya, bir zıtlıklar evrenine götürüyor değil mi? Hüzünlü ama bir o kadar da güzel bir evren bu.
Hadi o zaman ilk önce bu en temel imgeden başlayalım. Siyah güller ve ak güller. Ve tabii ki şiirin kalbindeki o esrarengiz figürden Mona Rosa'dan.
Aslında bu siyah ve ak güller, şairin Mona Rosa'ya karşı hissettiği o inanılmaz çelişkinin ta kendisi. Anahtarı bu yani. Bakın, siyah güller neyi temsil ediyor? Hüznü, o bilinmezliği, şairin kendi içinde çektiği azabı. Diğer yanda ise ak güller var. Onlar da saflığı, güzelliği, yani Mona Rosa'nın o idealleştirilmiş, kusursuz halini simgeliyor. Aşk, şair için işte tam da bu. Hem can yakan bir karanlık, hem de gözlerinizi kamaştıran bir aydınlık. İkisi bir ara. Ve bakın, daha şiirin ne kadar başındayız ama Mona Rosa'nın varlığı hem o kırılganlıkla hem de kaçınılmaz bir trajediyle nasıl iç içe geçmiş. Şair diyor ki, kanadı kırık bir kuş bile merhamet isterken senin yüzünden o bile kana bulanacak. Düşünsenize, en masum, en korunmasız varlık bile onun varlığıyla bir felakete sürükleniyor. İşte bu, aşkın ne kadar tehlikeli, ne kadar yıkıcı bir alanda olduğunun belki de ilk ve en çarpıcı sinyali.
Peki, şair bu içindeki fırtınaları, bu kaosu nereye yansıtıyor? İşte doğaya. Ama şimdiden söyleyeyim, bu şiirde karşımıza çıkacak olan doğa öyle huzur dolu bir manzara olmayacak. Daha çok ruhun çalkantılı bir aynası gibi. Duyunca bile bir tuhaf oluyor insan, değil mi? Ulur aya karşı kirli çakallar. Huzurlu bir gece manzarası değil bu. Tam tersi. Şairin kendi korkularını, kaygılarını yansıtan rahatsız edici bir sahne. Yani dış dünya adeta şairin iç dünyasının acı dolu bir yankısı haline gelmiş durumda.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Güzellik bile bir hüzünle iç içe. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Yani güzelliği bulmak için bile en ıssız, en terk edilmiş yerlere gitmek gerekiyor. Bu zambaklar tıpkı şairin kendisi gibi aslında. Gururlu, güzel ama bir o kadar da yalnız bir varoluş. Güzellik bile yalnızlıktan besleniyor sanki.
Kısacası şiirdeki her şey bir anlama geliyor. Sadece çakallar, zambaklar değil. Bakın, dağa bakan o ürkek tavşanlar, toprağa düzgün bile yağmayan o iğri iğri yağmur, hepsi şairin içindeki o umut, korku, yalnızlık gibi karmaşık duyguların birer sembolü haline gelmiş. Dışarıdaki her şey onun iç dünyasının bir parçası olmuş artık.
Peki bütün bunlar bizi şiirin asıl çatışmasına, tam kalbine getiriyor. Şair, Mona Rosa'nın o inanılmaz gücüne bir yandan kapılıp gidiyor ama diğer yandan da ondan ölesiye korkuyor. Ve bu korkutucu güç en çok nerede kendini gösteriyor dersiniz? Onun bakışlarında.
Adeta yalvarıyor bakın. Açma pencereni, perdeleri çek. Sanki kendini korumaya çalışıyor. Karşısında o kadar güçlü, o kadar yakıcı bir şey var ki ona bakmaya bile dayanamayacak. Bu bir kaçış mı peki? Yoksa o kaçınılmaz sona doğru bir teslimiyet mi? İşte burası çok kritik.
Ve işte itirafın en net, en sarsıcı hali geliyor. Bir bakışın ölmem için yetecek. Bakın bu bir abartı değil, bir metafor değil sadece. Şairin dünyasında onun bakışları kelimenin tam anlamıyla yaşam ve ölüm demek. Aşkın ne kadar mutlak, ne kadar yıkıcı bir güce sahip olabileceğinin daha acı bir ifadesi olabilir mi?
Peki neden bu kadar kırılgan, neden bir bakışla ölecek kadar zayıf hissediyor? İşte cevabı burada veriyor. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Kendini adeta yaşayanlarla ölüler arasına bambaşka bir boyuta koyuyor. Demek istiyor ki ben artık sıradan insanlar gibi değilim. Bu dünyanın ağır yükünü, bu aşkın ezici gücünü kaldıramam.
Ve işte tam bu noktada şiirin atmosferi değişiyor. O korku dolu gözlemlerin yerini artık doğrudan Mona Rosa'ya yönelik tutkulu, hatta neredeyse çaresiz bir yakarış alıyor. Beni anla demeye çalışıyor.
Şimdi şairin kurduğu mantığa çok dikkat edin. Gerçekten çok zekice. İmkansız gibi görünen bir şeyi, yani yaşayan bir ölü olmayı, doğanın en basit, en inkar edilemez gerçekleriyle anlatmaya çalışıyor. Diyor ki, yağmurdan sonra başakların büyümesi ne kadar doğalsa, sabredince meyvelerin olgunlaşması ne kadar gerçekse, benim durumum da o kadar gerçek. Ve sonra o son, en can alıcı adımı atıyor. Bir gün gözlerimin ta içine bak ve işte o zaman anlayacaksın ölüler niçin yaşarmış.
Yani burada şunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Yaşayan ölü derken kelimenin tam anlamıyla bir hayaletten bahsetmiyor tabii ki. Bu aşkın, o her şeyi tüketen, insanı baştan aşağı değiştiren gücü için kurulmuş, inanılmaz güçlü bir metafor. O artık bambaşka biri. Bu aşk yüzünden o kadar kökten değişmiş ki ne eski hayatına dönebilir ne de ait olduğu o sıradan dünyaya.
Ve böylece sona doğru yaklaşıyoruz. Şiir de bizi tam kalbindeki o en derin, en unutulmaz soruyla baş başa bırakıyor. Sahi, ölüler niçin yaşarmış? Ve işte bu mısra gerçekten insanın kanını donduruyor. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Bu ne demek? Şair için bu aşkın en son, en nihai ifadesi ancak kendi trajik sonuyla mümkün olabilir. Yani en büyük güzellik ancak en büyük yıkımdan doğabilir. İnanılmaz bir düşünce.
Peki o zaman sonuca gelelim. Mona Rosa nedir? Yıkıma sürükleyen bir aşka yakılmış bir ağıt mı? Yoksa ölümü bile alt eden inanılmaz güçlü bir aşkın kutlaması mı? İşte şiirin dehası da tam burada ortaya çıkıyor, bize asla net bir cevap vermiyor. Bizi o siyah güllerle ak güller arasındaki tehlikeli ama bir o kadar da güzel boşlukta bırakıyor ki kendi cevabımızı kendimiz bulalım. Ve kim bilir, belki de Mona Rosa'yı ölümsüz kılan şey tam da bu hiçbir zaman net bir cevabı olmayan sorunun kendisidir.